Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hadi sizlerle katmer yapalım. Önemli püf noktalarını kaçırmayın. 4 su bardağı unum var. Şimdi boşaltıyorum hepsini. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da ekliyoruz. Onu da karıştırıyoruz şöyle bir. Bir yemek kaşığı şeker. Bir instant maya paket kuru. Onu da şöyle karıştırıyoruz. 2 su bardağı süt. 4 yemek kaşığı sıvı yağ. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğuruyoruz. Yoğurduk. 3 eşit parçaya bölüyoruz. 3 tane beze yapıyoruz. 10 dakika dinlendiriyoruz. 10 dakika dinlendirdiğim hamuru açmaya başlıyorum. İnce bir şekilde açıyoruz. Açamayanlar için nişasta kullanabilir. Unla karıştırıp. Yaptığımız bezeyi açtık. İnce bu şekilde. Şimdi her yerini yağlıyoruz. Fırça yardımıyla. Hamuru şu şekilde yapabiliriz. Her yer yağlanması için. Yağladık hamurumuzu. Katlıyoruz şimdi. Bir de bu taraftan katlıyoruz.
Hamurumuzu yine yağ sürüyoruz üzerine. Hamurumuzun her yerine yağlarımızı sürdük. Bir bu taraftan katlıyoruz. Ortada birleştiriyoruz. Bir de bu taraftan katlıyoruz. Yine yağlıyoruz hamurumuzu. Her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz. Üzerine lor peyniri, biraz da maydanoz doğradım. Siz kalan peynirlerinizi de ekleyebilirsiniz içine. Her bir beze için 3 kaşık lor peyniri koyuyorum. Siz dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Kapatıyorum. İyice yanlardan kapatıyorum. Birazcık üstüne baskı uyguluyorum. Çok az, yırtılmayacak şekilde. Bunları hepsini yapınca, hazır edince pişireceğiz. Gözlemelerimizi açtık. Üzerleri kurumasın diye üzerlerine de biraz yağ sürüyorum. Şimdi gidelim pişirmeye. Gözlemelerimizi birazcık şöyle elimizle bastırarak tavamıza koyuyoruz. Pişerken şöyle çeviriyoruz. Daha iyi kabarsın diye. Kızaran gözlememizi çeviriyoruz. Nar gibi kızarmış. Arkalı önlü kızartıyoruz. Çevire çevire. Gözlemelerimiz çok güzel, harika pişti. Size iç dokusunu göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Kat kat. Peynirleri de içinde çok lezzetli görünüyor. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Beğeni yapıp abone olmayı unutmayın.